Hüseyin'in perdesi Can. Efe. Efe tekrar Can. Sol forvetten 3 sayılık atış. Cevap veriyor Can Kurt. Can'ın pası. Okan. Şimdi Muhammed, onun pası Okan, tekrar tek elle bıraktı Okan Sert Yalçın. Takımının en skoreri, farkı 9'a çıkardı böylelikle Büyükçekmece Basketbol. Tevfik çok güzel bir Kemal Oturakçı. Kemal Dutağacı. Ege. Ege arkasında Kaan vardı. Sol elle bıraktı. İsabeti buldu. İçeriye adımlamıştı ama orada Okan çıktı karşısına, dışarıya çıkar. Güzel bir pas geldi içeriye. Çok güzel bitirdi. Sarp aldı. Can yakın savunuyor onu. Sarp'ın pası Hamza tepede. Şut içeriye. Havada el değiştirerek çok güzel bitiriyor. 18. sayısını kaydetti. Çok güzel bir pas geldi bu arada. Basket, bir de faul. Bu kez.